Dur lan! Dur lan! Dur! Ne yapıyorsun lan sen? Çek sağa! Çek sağa! Sağa çek! Sağa çek! Çek sağa! Sağa çek! Çek lan sağa! Sağa çek lan! Sağa çek! Sağa çek! Sana diyorum! Sağa çek! Sağa çekiyorsun! Sağa çek! Çek sağa! Sağa çek! Sağa çek! Ya çek sağa ya da arabanı dağıtırım ilk sıkışıklıkta. Çek sağa! Çek sağa! Çek sağa! Oyuncak mı lan bu? Oyuncak mı lan bu? Oyuncak mı lan bu? Çek sağa! Tutana tutacağız! Çek sağa! Çek sağa! Çek! Düz yolda çarptı beni, geberiyordum. Çek sağa!
Bayan bayan devam et, devam et. Devam et.
Yok, şikayetçi olacağım. Bu iş böyle olmaz.
Gel bayan bayan.
Düz yolda öldürdü beni.
Bayan gördüm.
Çeksin sağa.
Devam et, devam et.
Şikayetçi olacağım, ne yapacağım?
Bayan bak.
Bayanlar orospucu.
Sen devam eder
İki saattir ne bağırıyorsun lan? Ağzını sikerim senin ha.
Gidiyorum tamam. Çok bağırdım.
Amına koydum.
Amına koydum çocukları. Hepinizden şikayetçi.